İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Beşiktaş Belediyesi temizlik işçileri belediye önünde direniş başlattı.
Asıl şöyle bir şey, biz maaşlarımız düşürülmeye çalışıldı. 21 Şubat'ta bize biz bu sözleşmelere imza atmadık. Dedik ya böyle bir şey olabilir mi? Ben asgari ücret mesela bizim maaş hesaplamamız şöyle. Asgari ücret artı %35'ti. Yemek yol parasıyla 2200-2300 lira civarında bir maaş alıyorduk. Hükümet asgari ücreti 1300'e çıkarttı. Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi 1500'e çıkardı, İstanbul İl Yönetimi. Hani bizim onu %10'a çektiler. Asgari ücrette hiçbir değişenimiz olmadı. Bu arada yemek paramız düşürüldü. Biz bunların da karşısında olduk. Onun için buraya bir yürüyüş gerçekleştirdik anlattığım gibi. O yürüyüşün sonucunda tekrar iş barışı sağlandı. Yerimize gittik ama maalesef iş barışı değilmiş, sadece kandırmacaymış. Yani verilen sözler hani suya imza atmak gibi oldu.
Peki şu andaki içeride olan işçilerin koşulları düzeltildi mi?
Hayır, maalesef daha kötü. Hatta daha çok baskıcı bir yönetimle karşı karşıyalar. Neden diyeceksiniz? Yani benim Ümraniye'de oturan arkadaşım 5.30'da işbaşı yapma şansı yokken mobbing olsun, hani kendisi çıksın bir zorlamayla karşı karşıya 5.30'da işbaşı yaptırılıp çöp toplamaya gönderiliyor. Böyle bir uygulamalar var. Mesela 6 saat çalışan arkadaşlarımız vardı. Mesela yıkama yapan gececi arkadaşlarımız, onları bile 8,5-9 saate çıkarttılar. Çalışma mesailerini yükselttiler. 54 saatlik haftada çalışmaya çıkarttılar. Böyle çok yoğun bir baskı. Arkadaşlarım da işini kaybetmemek için ve belki haklılar, belki haksızlar ama bize şu ana kadar hiç destek veren arkadaşımız olmadı. Telefon dahi eden olmadı yani.
Şu an sendika üyesi misiniz?
Evet. Disk Genel İş üyesiyim.
Peki içeride kalan diğer üyelere sendikanın bir şey yaptığı var mı?
Valla şimdi şöyle söyleyeyim. Şu anda devlet kadrosu olan işçi arkadaşlarımız bile hala sözleşmesini imzalamış değil başkan tarafından. Sözleşmeye oturmamış ki bizler nasıl oturalım? 400 kişiyle nasıl pazarlık masasına otursun? 50-60 kişiyle oturmayan adam 400 kişiyle de oturmaz herhalde.
AK Partili belediyelerde neden yaşanmıyor böyle?
AK Partili belediyelerde neden yaşanmıyor? Şu an AK Parti'nin mevcut politikalarında da görüyorsunuz. Biat kültürü, yani bugün tek adamcılık, yani bu başkanımız ne derse o olur. Bizim 1 milyar 800 de verse, 500 de verse çok şükür yeterli deyip kabul eden. Çünkü biat kültürüne alışmış insanlar, yarın kaygısını yaşayıp da ama korkusundan bir şey yapmayan insanlar olduğu için AK Partili belediyelerde böyle şey olmaz. CHP biraz daha demokrat kimliğiyle olduğu için, hesapta demokrat kimliğiyle olduğu için insanlar korkusuzca bu direnişleri yapabiliyorlar. Ama orada çünkü hep yandaş olduğu için yandaşlar yani üstündekine karşı gelmek gibi şeyleri yok.
Peki onların çalışma koşulları sizden iyi mi?
Onların çalışma koşulları aslında daha kötü. Ama dediğim gibi yani insanlar Yukarıya, kendinden yukarıdaki insanlara itiraz etmek veya yok demek gibi lüksleri olmadığı için onlar daha kötü koşullarda çalışmayı kabul edebiliyorlar. Mesela ben maaş hususunda en kötü örneğini söyleyeyim. Ben 2200 lira maaş alırken AK Partili hiçbir belediye şu anda 2200 lira maaş vermiyor ama 1800 liraya, 1700 liraya evet diyebiliyorlar. Buradaki örgüt üyesi olarak kabul edelim kendimizi. Bir tanesi AK Parti Gençlik Kollarından bir arkadaşımız. Bir tanesi 20 yıldır MHP Ülkü Ocakları'nda yetişmiş bir arkadaşımız. İki tane Cumhuriyet Halk Partili arkadaşımız var. Ve geri kalan 3 kişi de CHP'nin genelde seçimlerinde sandık görevlisi olmuş, seçim çalışmalarında bulunmuş arkadaşlarımız. Bunu nasıl terör örgütüyle besleyebilirsiniz? Bunu anlamıyorum yani. Bunu söyleyenler nasıl bunun altını dolduracaklar onu da bilmiyorum. Bizim sınıf mücadelemiz, tek örgütlendiğimiz sınıf mücadelesi. Yani bu arkadaşların değişik gruplardan olan arkadaşlar aynı konjonktüre sokmak maalesef deli işidir. Yani örgütle suçlamak.
İşte emekçi kesiminden ya da halktan isteğiniz nedir?
Valla halktan isteğimiz sadece halk yapacağını yapıyor zaten. Şöyle sosyal medya üzerinden bireysel anlamda giden, halktan giden insanlar var. Yani onlara teşekkür ederiz ama emekçi kesiminden de yanımızda olmalarını istiyoruz. Özellikle bizimle birlikte aynı aşı paylaşmış, aynı işi paylaşmış iş arkadaşlarımızdan hani en azından maneviyatımızı arttırmak için yanımızda olmalarını istiyoruz. Eğer olurlarsa burası güçlenecektir. Biz güçlenirsek onlar da güçlenecektir. Yani sınıf dayanışmasının önüne kimse geçemeyecektir. Bunu böyle bilmelerini istiyorum. Emekçi arkadaşlarımız, gelebilen herkesi yanımıza bekliyoruz.
Peki sloganınız var mı sizin burada? Bir slogan.
Sloganımız işçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Bizim başka bir sloganımız yok. Yani biz işimizi geri istiyoruz.
Her türlü haksızlık karşısında emeğimize, halkımıza, hakkımıza sahip çıkacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.